Ya nasıl değmiyor ya?
WR'cik. Bu nasıl çar ya? Benim aslında ben oğlum ben niye abi bota ben küsüm diye gitmiyordum ya. Ben olsa botu teklerim amına.
Gitsen oğlum, mal mısın ama?
Küsüm kanka. Film seçtiğin hayatın bir bedeli var. Oğlum benim canım nasıl az kaldı bu kadar? <laughs> Oğlum ben çok kötü oynuyorum.
Tamam öldün. Ahaha. Ya sen mal mısın amına koyayım ya?
<laughs> Kule öldüm amına.